ps3turkey ailesinden herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere araçlarımızı göstereceğim. Bugün birkaç saat içerisinde yaptığım araçlar arkadaşlar. Bu Samsun otobüsümüz. <laughs> Bu Samsun otobüsümüz arkadaşlar. Samsun şehir içi otobüsümüz. Samsun şehir içi otobüsümüz. Ondan sonra burada 112 jandarmamız var. Tabii jandarmanın şeyini değiştireceğim. Bakalım. Trafik polisimiz var. Bunu polis arabası yapabilirim ileride. Evet, trafik polisimiz burada. 4 tane araç yaptık arkadaşlar. Daha doğrusu yaptım. 4 araç. Bir de ambulans yaptık. 112 acil servis. Otobüs şoförü olacak. <laughs> Recep otobüse bindi bile. Recep, evet, otobüs şoförü oldu Recep.
Merdivana dayadım sırtımı gene bugün. Bir zamanlar, bir zamanlar halım vaktim yerindeydi. Valla şimdi ne sağımda ne solumda.
Araçlarımız böyle arkadaşlar. Evet, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.
1, 2, 3, let's go!